Valla bana bu SİAM oynayan, oyna diyen arkadaş bulmak istiyorum açıkçası. Bunu bana ne diye oynattın? Ya yayın vardı Hakan, her yerden duyurduk. Instagram'ı takip etmeyenlerden birisi işte bak. Görüyor musun? Yayınma varmış şey. Üzdün, üzdün, üzdün. Şimdi şerefsiz Alman otuz yedi ortası demiş değil mi? Sivil için. Şerefsiz Alman. Sizin bizim eski sünnetçi çocuğa bir sözünüz var mı?
Ha, o sünnetçi çocuğa siz mi bir şey yaptınız efendim? Ben çok seviyordum onu.
Yok, o hala arkada ülkenin yönetimine karar veriyor. Ama çocuktu şimdi yani.
Ha.
Sünnetçi adam geldi artık.
Ee,
Biliyor musunuz? Ben...
sünnetçi adam diyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Sizin bir sözünüz varmış.
Hayır. Hı.
Hem bir sivil dönmüşsünüz o zaman, sonra geri çekmişsiniz hemen.
Var.
Ondan sonra bir de otuz yedi ortasında bir sivil vereceğiz demişsiniz.
Efendim. Ha. Efendim şöyle biz
Indochina'daki toprağınızı vereceğiz demişsiniz.
efendim şöyle anlatayım. O sivili hemen neden geri çektik? Çünkü hikayeyi anlat anlatma bittikten sonra çektik. Hani biz yanlış anlamışız. Hikayenin bittiği gibi çekeceğimizi sanıyorduk.
Şimdi o yok, o öyle değildi ama işte şimdi.
Biz yanlış anlamışız. Biz size toprağa bağlayalım.
Bir sivilcik de hani orada hem onu engellediniz hem de otuz yedi ortasında da şimdi. Biz size trade'ini atarız. Bir de Fransızlar acaba burayı vermeyi düşünüyor mu?
Vallahi Fransızlar Alsas bana verdi. Bir bakarsanız.
Yani siz bir destek verseniz de şu topraklarımızı verseler.
Tabii ki.
Ya bu İranlılar falan sosyalist oluyor.
Ama
Türkler sosyalist.
yani dünyada herkes komünist oluyor, farkında mısınız?
O ne lan? İsmet İnönü bile komünist olmuş. Merhabalar, hoş geldiniz Sayın.
Ben de merhaba merhaba da benim sünnetçi arkadaşımı kandırmaya hiç utanmıyor musunuz?
Kandırmadım ki efendim, verdim.
Efendim Batanbang'ı da verecekmişsiniz. O toprak görüyorum hala French Indochina'nın.
Evet.
Ne zaman dedim efendim ben onu?
Söylediniz. Yalan atmayın.
Söyledim, evet doğru söyledim, pardon.
Doğru, hemen çıkar, hemen gör, duymamış olayım.
Peki bu İtalyanlara verilen toprak nedir?
Yani onu ben vermedim.
Vallahi onu da bunun karşılığında şu Kamboçya'yı da veriyorsun.
Bir dakika, onu ben vermedim. O benim, o benim.
O, o İtalyanları da gördüm. Kamboçya'yı hemen bağlar mısın dostumuza?
Şimdi şu şekilde siz sanırım Çin'le savaşıyorsunuz efendim.
Evet.
Ben yanlış görmüyorum.
Evet, evet.
Çinlileri de pek sevmem. Kendilerinde açıkçası Laos'ta yani dört sivil aldım.
Çinlileri daha güçlü gidecekler.
Şimdi ben size bu kadar destek olmuşken,
Evet, dört sivil almışsınız da. Şimdi siz bize mi destek oldunuz? Yoksa bize köstek mi oldunuz?
yani ben size destek olmak istiyorum. Hayır, ben size destek olmak istiyorum efendim.
Siz bize biraz köstek oldunuz gibi burada ama.
Efendim olmadım. Nerede oldum? Lütfen bana kanıtlar mısınız? Hani bir, bir, bir kağıt çıkarıp gösterin bana ya. Bir kanıt.
Efendim tüm Indochina toprakları Siyam'a bağlanmadığı takdirde biz savaş açacağız.
Efendim biz size şöyle diyelim.
Haberiniz olsun. Yok, biz kandırıldığımızı düşünüyoruz artık.
Efendim siz Japon'la mı? Efendim bakın Kamboçya'yı verelim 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 de ayıp oluyor yani.
Şimdi sadece Kamboçya değil, biliyor musunuz artık?
Yo, ayıp olmuyor.
Ya efendim şimdi Tonkin'i de bir, bir, bir şey tükürün de ona da.
Şimdi Almanlar dostumuzdu da.
Ben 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 bir tane tükürürüm onlara.
Almanlar dostumuzdu da İtalyanlar olmadı biliyor musunuz?
E şimdi Almanlarla ben de dost olmak istiyordum ama kendisi pek bana iyi bakmıyor gibi hissediyorum. Korkuyorum kendisinden.
Şimdi
Biliyor musunuz?
Efendim.
Almanlar da dostumuzdu da şimdi.
Şimdi Almanlar karşılığında benimle böyle bir lisanslı bir olarak bir saldırmazlık anlaşmasına bakarsak olabilir efendim, neden olmasın.
Tamam, kırka kadar, kırka kadar yapalım.
kırk bir olur o. kırk bir olsun.
Yok, kırk.
kırk bir olsun.
Tabii tabii. Allah, o adam, bu adam mutlu oldum.
Heh, tabi tabi tabi.
Heh.
Oldun mu şu an mutlu?
Oldu.
Bak sünnetine özeldi bak.
O zaman tamamdır, tamamdır.
Tamam tamam ben
Efendim Sayın Hitler, siz de şu emaneti hani.
şimdi Sayın Hitler size şunu söyleyeyim.
Emaneti? Emanet, emaneti geçiştirmek için sivil dönsek emanet yerine.
Efendim.
Yani vaktini
Efendim
Şimdi Sayın Louis'i uğurlayalım, biz size bir konuşma yapacağız efendim, merak etmeyin siz.
vaktini ertelemek için. Tamam.
ta, ta, tabii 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 ben Sayın Hitler konuşmanız bittikten sonra sizi de bir Paris'e bekliyorum efendim.
Tamam, ben, ben uğrayacağım yanınıza. Tabii ki, tabii ki.
Efendim şimdi sizi vereceğiniz iki sivilden kurtardık. Biz bir, bir de sizden bir sivil daha isteyecektik, biliyor musunuz?
Hani biz, biz sizin için yapıyorduk onu. Yani
Tamam işte biz de sizi sizden kurtardık. O Kamboçya'ya ver. Biz size ikiye bir bir trade atalım hemen.
birebir.
Şekerinden şöyle ikiye bir. Hani bize, bize de bir destek olsun fabrikamız.
Şekerinden bir, bir, bir. Hem, hem toprak, tamam o zaman lisanslı bir sonsuza kadar <laughs> Nation Pact imzalayalım.
Efendim öyle sonsuza kadar falan onlar şey olmaz şimdi, ben giderim başka.
Böyle. E tamam yani sonsuza kadar değil de kırk bire, kırk bire kadar imzalayalım işte.
Tabii ki tabii ki. Buyurun. Efendim, bu İtalyanları da bir çağırayım da ben.
Şimdi o toprak.
Oh. Yani cidden oh. Fransa ile İspanya'ya. Ne? Bu nasıl olabilir? Gözlerime inanamıyorum. O Indochina'daki yaptığın şerefsizliği buldun Louis. Seni hiçbir zaman affetmemiştim zaten.
İngilizler elimi öptü.
Efendim Oman'ı alsaydınız ya.
Ha.
He ya he.
Ama mektupla belirtseydiniz iyiydi.
E ne bileyim unuttum işte. Beni götürmüyorsunuz ki, hep kendiniz hep kendiniz.
Yani sizi şişlememi teklif ettiler.
Ne?
Evet, ben de kabul ettim.
Ne?
Evet, ordum geliyor şimdi. Bekle.
Zamanında dolandırmıştım o şerefsizleri, o yüzden.
Evet evet ondan dolayı.
Gerçi bu durumda şerefsiz ben oluyorum ama.
Yani bir zahmet. Sizi şişlememişler ama yok, biz şişleme şişlemeyeceğiz.
Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Erken bir Fransız seferinden sonra bir, şimdi bir de Hollanda seferimiz olacak. Biz Dutch Indies topraklarını size bağlamak istiyoruz. Hiç şey yapmadan.
Bana mı?
Yani kim isterse Hol-, Japon olur, siz olur.
Ben, ben istiyorum. Japon istemiyormuş. Değil mi Sayın Hirohito?
Aman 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 fazla fazla kaçırmayın.
Efendim biraz gaza geldik de.
Yani o toprağı verelim ama biz de karşılığında sadece Kalimantan'ın bizde kalmasını istiyoruz.
Elbette.
Ah be, biz de tam Kalimantan'ı isteyecektik.
Yani çünkü ya tamam, Kalimantan sizin olsun, Sumatra bizde kalsın. Siz nasıl isterseniz.
Biz de
Ha.
Bir tane tamam.
Kalimantan olsun. Siz de Kalimantan.
Ya bir tane lastik kaynağı bizde kalsın yeter. Çok lastik
Tabii.
Tabi tabi Kalimantan sizde olsun tabi.
can çıkarmaz. Biz aldıktan sonra zaten Siyam'dan, Siyam'dan lastikler gelmiyor, gelmiyor.
Şimdi Sayın, Sayın Hirohito'nun
otuz bir tane alıyorum.
gelmiyor mu?
Biz Amerika'ya gidiyoruz.
Ha. Gelin mi?
Ha. Gelecek misiniz?
Gelin mi?
<laughs> Zarar ziyan olmayın.
Yani şimdi tankı da açtık biliyor musunuz? Tam tam ocağın birinde. Görüyor musunuz yani? Rajlılardan Upper vurmayı alsaydık iyiydi efendim. Tank basacağız yani şimdi. Efendim sizi de çok zora sokuyoruz ama kusura bakmayın.
Bence sizin hakkında çok güzel şeyler düşünebiliyorum ben.
Efendim ama tungsteni başkalarından mı alayım? Neyse benim tungstenim varmış. Biz neden ittifaktan atıldık?
Bir dakika.
Ha.
Evet, şimdi gelebilirsiniz.
Efendim biz İran'a girsek İran toprakları bize verilir mi?
Yani İspanya da istiyor ama yarısını veririz. Tahran'dan sağ sizin, solu bizim olsun.
Olur, olur, olur. Yeriz.
Yani bakın bedavadan bir Türkiye. Bir de kendi ayağıyla geldi. Biz de beklemiyorduk.
Sovyetler Birliği bu savaşa katılmayacak.
Katılamayacak kırka kadar çünkü agresif savaş.
Ee, agresif savaş mı? Onlar mı saldırdı?
Evet. Evet, Türkiye Bulgaristan'ı istediği için savaş açtı.
Takzen Sung Tong. İsminiz bu mu efendim?
Evet.
Tövbe estağfurullah.
Benimki mi?
Hı hı.
Büyü yapıyor.
Yok, benimki İplikçi Henry.
Ha biz isminizi tak...
Ha, İplikçi Henry, İplikçi Nedem'in nesi oluyorsunuz?
Efendim o o Deus benim kuzenimdi. Japonları dolandırmaya çalışmıştı o.
Vay
Ya o,
Sormayın.
şerefsiz.
va- onun ben, onun ben, bir dakika, ben onun rahmetli anasını tanırdım.
Neyse Allah'tan güzel dolandırdı da. Aa, aa onlar kendi
Tabii.
Efendim şu samurayları kullansanız hemen hızlıca.
kendini yiyor.
Efendim siz de bizim başımıza beladan başka bir şey getirmediniz. Şu katanayı size saplasam ne olur diye düşünüyorum şu an.
Efendim şimdi bu onurlu bir ölüş. Ben kabulüm.
Ama katana yağlı olacak.
Ben içime alabilir miyim?
Ha.
En sevdiğim.
Onursuzlara katana yok.
Onursuzlara katana yok mu?
Yani bak burada bize onurlu demek istedi.
Ben ben katanayı almak istiyorum.
Siz şu an, siz şu an World Conquest'te değilsiniz. Anime World Conquest'te değilsiniz.
Ya animeci değilim ama ben.
Ne demek anime değilsiniz?
Anime mi?
Siz bana H ile başlayan bir şey izlediğimi itiraf etmiştiniz yanlış hatırlamıyorsam.
Aa, neyse ben toprak alıp geliyorum.
Yalan. Kanıtla.
Bana da bir toprak alsanıza.
Dur dur lan, kanıtlama.
Çikolatalılar.
Size.
A- Almanlar Almanlar söz verdi.
Şimdi toprak Ama Almanların ben ta ne sen bana gel.
İşte hadi gel, ben, ben de geleyim gel.
Bütün para bende. Nereye istiyorsun?
Ya Orta Doğu'dan biraz toprak şu petrol ya.
Tamam ben ben, ben sana bir ayırtayım oralardan. Bekle.
Tahran'dan altı demişlerdi ama.
Ha.
Vallahi o kadar istemiyorum çünkü savaşa giremedim biliyor musun?
Bekle toprak alıp geliyorum ben. Çüp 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 çüp. Nerede lan bu?
Valla ben bu çikolatayı hiç sevmiyorum. Gelin biz buna savaş açalım.
Ben de sevmedim hiç sevmedim.
Herkesin paracıkları onda ama.
<laughs> Herkesin paracıkları onda.
Evet dünyanın bankası diyorlar.
Amerikan'ın paraları da.
Ne? Ben Yunanistan'a verilecek zannetmiştim. Abo, abo, abo.
Şimdi.
Ne biçim bir şeydir yahu? Almanya'nın burada ne işi var?
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Aldım İran'dan topraklarımı. Oh.
Topraklarımı derken?
E, benim.
E hani benim için alıyordunuz?
E, sana aldım da gerek duymadım sana.
Hadi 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 çıkarın efendim.
Çıkartayım mı?
Onu değil, onu değil, onu değil.
Nereye?
O, o, o onu değil, onu değil.
Ha onu değil mi?
Onu maşallah, maşallah.
Aman, aman.
Neyse e...
<laughs> Maşallah maşallah.
Aman, aman.
Evet. Evet.
Ağzımızın tadı bozulmasın.
Çıkartın bozulsun efendim. Allah Allah.
Siz ne sapık, ne terbiyesiz insanlarsınız.
Efendim bu Yuan çok terbiyesiz, sapık. Ayıp.
Kim bu Yuan? Hangi ülkede bu? Bu ne lan? Ben daha büyüğüm. Utan kendinden.
Bu sorunun cevabını neyse söylemeyeceğim burada.
Efendim, efendim Sayın Yuan siz neler diyorsunuz yahu?
Şu an
Nasıl nasıl bir yerde olduğumuzu hatırlayın lütfen.
Şu Sen de bu Yemen Savaşı'nı bir bitiremedin be.
Bitiremedim. Yardım etseniz. Sayın Hirohito bir daha vursanız efendim.
Nasıl yardım edeyim?
Yani.
Ya iki yüz k insan var ya. Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ama içindeki fabrikayı görün efendim. İçindeki fabrikayı görün ya.
on tane var ya. on tane boş ver be ya.
Elinizdeki paracıkları da silah zannetmeyin.
Aynen, elinizdeki paracıkları da silah zannetmeyin.
Elindeki senin paracıklarını yakarım ama Japon.
Hayır, yapmayın, yapmayın.
Bak zamanda Bapaçun'la bir anlaşmam var. Yaktırtma bana paralarını. Zaten bu siyamda para yok. beş kuruş yok. Ben ekliyorum habire. Yani bana şöyle güzel bir toprak verebilir ya. Şu şey güzel duruyor. Kara İsmus.
Bana ne amına koyayım?
Efendim bir de savunamayacaksınız şimdi siz orayı, biliyor musunuz?
Gel lan sen kimsin? Kimse kim dalacak olacak ha? Senden korkan senin gibi olsun.
Şimdi, şimdi Allah göstermesin Sayın Hirohito saldırır maldırır.
Gel bu. Ne diyor bu? Ne diyor bu? Ne diyor bu Bredeyus? Gel kapışalım.
Gel gel.
Evet.
Bankanı da yanında getir.
Bankalarımı getirirsen Japonya çöker.
Yani e- elindeki paraları da silah zannediyorsun ya, o yüzden dedim.
Para fırlatırım yüzüne merak etme.
Tamam, odayı, odayı terk edin siz bakayım o zaman. Ya, ya takas ya da odayı terk edin.
Odayı satın alıyorum.
Ne?
Odayı satın aldım şu anda. Şimdi sen onun borcunu kapatmak istiyor musun?
Sonunda, sonunda.
Evet, Yüzyıl Savaşları. Ah be, keşke şurada papıt alaydım. Efendim benim askerlerim veteran olmuş biliyor musunuz?
Bizimkiler de.
İşte sayemizde sayemizde. Size bir demir kaynağı lazım ya.
Demir kaynağı mı?
He he.
Kolaylık versin.
Bir yüzyıl savaşlarına daha giriyoruz tabii. Siz o ara hala Amerika'ya girmemiş bulunmaktasınız elbette ama. Efendim Sayın Hitler, şu Etiyopya ile Aden eskiden de söz etmiştik. Siz de tamam demiştiniz. Biz de saldırıyoruz şu anda İtalyanlara. Bize verilirse seviniriz.
Saldırın efendim.
Bu bir de Tahran, Tahran'dan sonrası bize verilecekti sözde ama.
E- Efendim onları size sattık işte öyle düşün.
Efendim şu en azından İsviçre toprağı verilirse güzel olur.
Hangi? Ya orada köpeğiniz olsun.
Sistan. Onu bir ayarlarsanız. Onu bir ayarlarsanız güzel olur.
Tabii.
Sayın Hirohito, siz adam değilsiniz.
Efendim. Adam olsaydık seninle görüşüyor olmazdık, doğrudur.
<laughs>
Ha düştü.
Ben direkt damladım çünkü bana adaletli bir toprak vereceğinizi biliyorum.
Pardon.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hiçbir şey.
Tabii ki.
Filipin bizim papıtımız olamayacak. Evet. Sizin Karadeniz'deki topraklarınız birazdan özgürlüğe kavuşacak gibi.
<laughs> Ya onlar öyle.
Siz verin onları bize efendim.
Ben onları bir Alman'a bağlayayım.
Yani Alman'a bağlamak yerine bize de verebilirsiniz.
Hani bedava almazdınız efendim.
Yani müttefik arıyordunuz değil mi?
Ama oraya asker çekemezsin ki sen.
Dünyanın yeni Amerika'sı benim.
Aynen öyle.
Ee, onu boş verin, bana hakkımı verir misiniz?
Sayın Roza, Filipin mi Guangxi mi? Hangisi? Filipin mi Guangxi mi?
Şimdi Filipin'de çok askeri varmış ama bak hiç.
İşte işte o yüzden istedik zaten ya. Efendim yeni Osmanlı sınırları şuralar.
Yok yok yok. Uzak dur, uzak dur. Uzak
Efendim yeni Osmanlı sınırları.
uzak dur, uzak dur.
<laughs> Ama yeni Osmanlı.
Olmaz. Bunu al, bunu al otur.
<laughs> Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha istiyorum.
Olmaz.
O ne kadar attın? Tamam tamam yeter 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 yeter. Şey şey şu Filipin'e verseniz ya bunu vermek yerine.
Verdim zaten.
Yani şimdi benim bir aklıma bir plan geldi. Biz bunu yapmak istiyoruz. Hirohito da onay verdi.
Yalan.
Şimdi ben yeni İspanya'yım. Bu dünyaya iki İspanya fazla.
Ben
Tamam olur olur olur. Orta Doğu'da toprakları varmış İspanya'nın.
Ama siz de kabul ed- siz de geleceksiniz.
Tam geleceğim işte.
Ben girip demant atmaya gidiyorum. Şimdi gerçek İspanya benim.
Zaten şu savaş bitsin o, o İspanya sizin zaten.
Bizim onurumuz kırılıyor. Olmaz.
Bu savaş bitsin.
Olmaz.
Efendim büyük savaştayız şu an.
Olmaz. Şimdi şöyle, biz size savaş açmayacağız. Size de karışmayacağız. Biz sadece İspanya'ya savaş açacağız. Japonya da bu fikrimi desteklediğini beyan etti.
İspanya'dan sonra e, Sovyetler ve İngilizler savaş açacak mısınız?
Ha, onu kendileri bilir. Ben bu sadece İspanya konusunda savaş açacağız. Ben gerçek İspanya'yım.
Biz de yeni Safeviyiz.
Biz de dünyanın yeni imparatoruyuz.
Şimdi Switch State'le biz bir ittifaklık kuralım.
Ne bileyim.
Siz onu atın ittifakınızdan. Ben İspanyalı İspanya'yı yalayıp yutayım.
Efendim o o biz ona konuştuk. O kız arkadaşı da FaceTime yapıyormuş. Gelemem dedi.
Evet.
Evet.
Tamamdır.
Gerçekten hard hard. Evet. Siz Switch State'i <laughs> olsun canım, ne olacak?
Yapsın canım, ne olacak? <laughs>
Siz Switch State o zaman ittifaktan atın. Biz onu bir annexleyelim.
Evet siz onu bir atın.
O da olur.
Evet siz onu bir atın harbi.
Face'ten bulundu mu ya?
Evet.
Efendim kırk, yıl kırk bir.
Bulmuşlar bulmuşlar.
kırk bir kırk birde kırk birde
Telefondan önce bulmuşlar falan.
Telepati yoluyla
bulunuyor. Efendim yıl kırk bir kırk birde siz bulmadınız mı? Bizim Avrupa'da kullanılıyor valla.
yani e, sesleri de
Ben Türk bir de telefon.
Bakın efendim,
geldi.
Ses de geldi evet.
bakın efendim ses de geliyor.
Baya baya cidden.
Ya Hitler, bu kadar ileri teknolojide olduğunu cidden bilmiyordum bak.
Benden gelmedi ses. Bizden değil. Farklı bir ülkeden geldi ses.
Tabii, ya bilmiyorum ama bu kadar ileride bir teknoloji olduğunuzu biz bile bilmiyorduk yani, öyle söyleyeyim.
Sizin bir beş yüz Heavy Fighter sözünüz vardı bir ara.
Ya gelin atayım. Ben de bir şey diyeyim mi? üç K şu an depoda var. Koyacak yer bulamıyorum. Her yerde de Heavy Fighter var.
Yok yok üç K değil, üç K değil, beş yüz tane. Lütfen yeter, beş yüz tane yeter.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler.
altı yüz at.
Çok teşekkürler. Mükemmelsiniz.
Burada koskoca imparator dururken neden şimdi Almanya'dan istediniz ki?
Dost.
yirmi bin heavy fighter'ımız vardı.
Efendim ben bilmem. Onlar istedi. Ben de attım. Lütfen bana kızmayın.
Kes lan karınca pipisi. Ne? Yeter artık. Bu kadar müsamma yeter. Ha merhaba, hoş geldiniz.
Araba, karınca. Ne yapıyorsun karınca?
Efendim şu Gabon topraklarının Central Kongo'ya kadar olan topraklara yer verilmezse savaş açacağız, haberiniz olsun.
Ne yapayım?
Güney Afrika'ya teslim edilmeli.
Efendim?
Niye?
Yoksa aksi takdirde savaş açacağız.
Çünkü halkımız yaşıyor.
Efendim?
İngiliz'e savaştın ilk önce ya. Allah Allah.
İngiliz'e de açacağız ama o Gabon verilmeli Güney Afrika'ya artık.
Yok yok ilk siz şeye bir savaş açın be. İngiliz'e savaşın. Ben sonra vereceğim toprakları.
Efendim verir misiniz? Cephe açacaklar çünkü. O yüzden.
Kime?
İngiliz'e.
İngiliz'e.
E, İngiliz alemine gitti zaten. Patlatacağım ben bunu Suez kanalını şimdi.
Efendim, hayır hayır.
Tam şey verirse olur. Etiyopya bana verirse olur.
Hayır.
Efendim ben zaten Justify attım. Hani verip vermemiz artık umurumda değil.
At.
Bir saniye söyledik.
Tamam lan. Senden korkan senin gibi olsun.
Tamam. Heavy tank sürmezsem adam değil.
İngiltere?
İngiltere.
Evet, harbiden altı F dört attı galiba. Ulan ulan ulan. Neyse iyiyiz ha, iyiyiz iyiyiz.